Yazılım fikirlerinden herkese selamlar arkadaşlar. Bu bölümde while ve do while döngülerini ele alacağız. Bu anlamda daha önce öğrenmiş olduğumuz for döngüsünde olduğu gibi while döngüsü de bir işi belirli sayıda yapmamızı sağlayan bir döngüdür. Ancak for döngüsünden farklı olarak döngü başlangıç değeri ve iterasyon bilgisi döngünün dışarısında belirtiliyor. Dilerseniz boş bir konsol uygulaması oluşturarak while döngüsü ile ilgili örneklerimize başlayalım. Bir önceki dersimizde gerçekleştirmiş olduğumuz birden başlayarak 100'e kadar sayma işlemini bu dersimizde while döngüsünü kullanarak gerçekleştireceğiz. Bu yüzden tanımda da görmüş olduğumuz gibi while döngüsünde for döngüsünden farklı olarak döngü başlangıç değeri ve iterasyon bilgisini döngü içerisinde belirtmiyoruz. Bu yüzden integer tipte ve i isminde bir değişken tanımlayarak içerisine bir değerini gönderdim. Ardından while döngüsünü oluşturabilmek için while koşul parantezini açıyorum. Ardından koşulumuz yani i küçük ya da eşit ise 100'den bu durumda ekranda görüntülenmesini istemiş olduğumuz kodlarımızı yazmamız gerekiyor. Bu yüzden ekranda console.writeLine metodu ile birlikte i'nin değerini göstermesini istiyorum. Ardından konsolun kapanmaması adına console.read metoduyla sabit kalmasını söyledim. Şu an start'ı vermeden önce uygulamış olduğumuz işleme baktığımızda ilk etapta tanımlamış olduğumuz i'nin değeri while'ın içerisinde koşulumuz yani i küçük veya eşit ise 100'den durmadan gerçekleşecek olan konsolda yazdırma eylemimiz yani i'nin değerini gösterme işlemini tanımlamış oluyoruz. Fakat burada dikkat ederseniz koşulumuz devamlı true döndüğü için burada tanımlamış olduğumuz döngü aslında sonsuz bir döngü olarak karşımıza geliyor. Yani start'ı verdiğimizde durmadan i'nin değerini konsolda yazmaya devam edecek. Şu an görmüş olduğunuz gibi. Bu işlemi sonlandırabilmek adına bizim while döngüsü içerisinde iterasyonu bir kez artırmamız gerekiyor. Çünkü koşulumuz false dönmesi takdirde doğrudan döngümüz sonlandırılmış olacak. Bu yüzden console.writeLine metodunun hemen altında i'nin değerini bir kez artırıyorum. Ardından tekrar start'ı verdiğimizde görmüş olduğunuz gibi i'nin değeri birden başlayarak doğrudan 100'e kadar tek tek artırmaya devam ediyor. Ardından buradaki kodların tamamını yorum satırı içerisine alıyorum. Bir önceki dersimizde çarpım tablosunu for döngüsüyle birlikte gerçekleştirmiştik. Bu sefer while döngüsü kullanarak çarpım tablosunu 1'den 10'a kadar ekranda yazdırmak için ilk etapta yine integer tipte bu sefer y isminde bir değişken tanımlıyorum. Ardından while döngüsünü oluşturduktan sonra koşulumuz yani y küçük ya da eşit ise 10'dan ekranda görüntülenmesini istemiş olduğum console.writeLine metoduyla birlikte değerimizi yazdırıyorum. Ancak burada yapacağımız işlem for döngüsünde olduğu gibi iç içe iki adet döngü oluşturmam gerekiyor. Bunlardan dışta kalan döngüdeki tanımlamış olduğumuz değer, yani y değeri çarpım tablosunun sol tarafındaki değeri temsil ederken içeride oluşturacağımız döngü ise yine çarpım tablosundaki sağdaki değeri temsil edecek. O yüzden console.writeLine metodunu doğrudan sildikten sonra bu döngünün içerisinde integer tipte bu sefer z isminde bir değişken tanımlıyorum. Yani kodumuza baktığımız zaman buradaki koşul true döndüğü takdirde z isminde bir değişken oluşturarak içeride yeni bir döngü tanımlıyor. Döngümüzün koşulu ise z'nin 10'dan küçük veya eşit olma durumu olacak. Bu yüzden içeride tanımlamış olduğumuz while döngüsünde console.writeLine metodunu kullanarak yine dolar işareti, ardından dışarıdaki değişkenimizi çağıracağımız için scope açıyorum. İlk etapta y'nin değeri, ardından çarpı, daha sonra z'nin değeri eşittir işlemimiz, yani y çarpı z şeklinde konsolda gösteriyorum. Ve buradaki koşul her gerçekleştiğinde, yani işlemimiz konsola yazıldıktan sonra z'nin değerini de bir kez artırıyor. Konsolun kaybolmaması adına yine en sonda console.read metodunda sabit kalmasını söyledim. Fakat dikkat ederseniz start'ı verdiğimizde uygulamamız yine sonsuz bir döngüyle beraber durmadan aşağıya doğru kayıyor. Bunun sebebi z'nin değerini artırdık. Ancak şu an için y'nin değerini artırmadığımızdan dolayı durmadan döngü içerisine tekrar tekrar, yani defalarca girmiş oluyor. Bu yüzden y'nin değerini de bir kez artırabilmek adına içerideki while döngüsünden sonra y'yi bir kez artırıyorum. Tekrar start'ı verdiğimizde bu sefer birden başlayarak 10'a kadar çarpım tablosunu doğrudan konsolda görebiliyoruz. Yine for döngüsünde olduğu gibi her bir rakamdan sonra bir ayırıcı, yani separatör uygulamak istiyorsak hemen y'nin y iterasyonun artışından önce console.writeLine metoduyla beraber bir ayırıcı dahil ediyorum. Uygulamayı tekrar start verdiğimizde bu sefer her bir rakamın sonunda ayırıcıyı eklediğimizi görebiliyoruz.
Burada gerçekleştirmiş olduğumuz işlemlerin ardından yine yazmış olduğumuz kod satırlarının tamamını yorum satırı haline getiriyorum. While döngüsüyle beraber kullanmış olduğumuz bir diğer döngümüz do while döngüsü. Do while döngüsü while döngüsüyle aynı yapıya sahip. Ancak tek farkı ve en büyük farkı, while döngüsünde kodların çalışması için koşulumuzun kesinlikle true olarak dönmesi gerekiyordu. Ancak do while döngüsünde koşul her ne olursa olsun döngü en az bir kez çalıştırılır. Bu mantıkla beraber yine integer tipte sayı isminde bir değişken oluşturup içerisine bir değerini aktarıyor. Ardından do ifadesiyle beraber koşul her ne olursa olsun en az bir kez çalışacak olan kodumuzu buraya yazıyorum.
Daha sonra while anahtar kelimesini tanımlayarak sayı küçük veya eşit ise 100'den koşulunu tanımlıyorum. Yapıya baktığımız zaman ilk etapta her halükarda en az bir kez burada tanımlamış olduğumuz do anahtar kelimesinin içerisindeki kodlarımız tetiklenecek. Ardından döngünün içerisine girebilmesi için buradaki koşulumuzun true dönmesi gerekecek. Yapmış olduğumuz işlemleri konsolda görüntüleyebilmek adına yine ancak yine burada yapmış olduğumuz işlem sonsuz bir döngü işlemine tabi tuttuğumuz için tanımlamış olduğumuz sayıyı bir bir artırmamız gerekiyor. Çünkü baktığımız zaman koşulumuz her zaman 100'den küçük olduğu için sonsuz bir döngü içerisine girmiş olacak. Bu yüzden console writeLine metodunun hemen altında sayıyı bir kez artırıyorum. Start'ı verdiğimizde yapmış olduğumuz işlem birden başlayarak 100'e kadar sayının değerini bize göstermiş oluyor. Ve yine yazmış olduğumuz do while kodunu incelediğimizde koşulumuz her ne olursa olsun tanımlamış olduğumuz do yapısının içerisindeki kodlar en az bir kez tetiklenerek koşul sağlandığı takdirde tekrardan kod akışımız do'nun içerisine yönlendirilmiş oluyor. Burada gerçekleştirmiş olduğumuz işlemi kullanıcıdan almış olduğumuz değer ile beraber çarpım tablosunu oluşturmak için yine do while döngüsünü kullanalım. Bu yüzden yazmış olduğumuz kodların tamamını yine yorum satırı içerisine alıyorum. Do while döngüsünü kullanarak kullanıcıdan almış olduğumuz değerler doğrultusunda bir çarpım tablosu oluşturacağız. Bu yüzden akış şemasına da baktığımız zaman sağ tarafta C# kodları ile beraber 3 adet değişken tanımlayacağız. Ardından işlemin devam etmesini sağlayabilmek adına bir adet de string tipte devam isminde değişken tanımlamamız gerekiyor. Kullanıcı daha sonra işleme devam etmesini istiyorsa E harfine basacak. Ancak bu işlemlerin öncesinde tanımlayacağımız do anahtar kelimesiyle beraber en az bir kez yapılmasını istemiş olduğumuz kodları gerçekleştirdikten sonra while döngüsü içerisinde kullanıcıdan almış olduğumuz değer doğrultusunda döngüyü yani işlemleri devam ettireceğiz. O yüzden tekrardan Visual Studio'ya dönerek burada görmüş olduğumuz işlemi kod içerisinde gerçekleştirelim. 3 adet değişkene ihtiyacımız var. Bu yüzden integer tipte x, y ve ardından sonuç isminde 3 adet değişkenimizi tanımlıyorum. Ve daha sonra kullanıcının işleme devam etmesini sağlayabilmek adına string tipte devam isminde ayrı bir değişken oluşturduk. Koşul her ne olursa olsun bir kez çalışmasını istemiş olduğum kodları do anahtar kelimesinin içerisine yazacağız. Bu yüzden ilk etapta y'nin değerini 1 olarak işaretledikten sonra konsol ekranında ifadesini yazdırıp kullanıcının göndermiş olduğu değeri x isimli değişken içerisine alacağız. Bu yüzden x tanımlamış olduğumuz tip integer olduğu için doğrudan convert işlemini kullanmamız gerekiyor.
Dönüştürme işleminin ardından kullanıcının girmiş olduğu değeri console.writeLine metoduyla beraber x birleştirme operatörü çarpım tablosu şeklinde ifadeyi çıkarıyoruz. Bu işlemin ardından do'nun içerisinde en az bir kez çalışmasını istemiş olduğum while döngüsünü oluşturarak koşulumuz yani y küçük ya da eşit ise 10'dan sonucun içerisine y çarpı x'in değerini gönderiyor. Ardından göndermiş olduğumuz değeri yine console.writeLine metodunu kullanarak y birleştirme operatörü ardından çarpı yine birleştirme operatörü x çarpı eşittir birleştirme operatörü sonuç şeklinde yazdırıyoruz. Tabi yine koşulumuzun false dönmesini sağlamak adına y'yi bir kez artırıyorum. Bu işlemin ardından while döngüsü gerçekleştikten sonra yine konsol ekranında uyarısını verdirerek doğrudan kullanıcının E ya da H tuşlarına basmasını istiyorum. Kullanıcının basmış olduğu herhangi bir tuşu ardından devam isimli değişken içerisine almamız gerekiyor. Bu yüzden console.readline metodunu kullanarak bağlı bulunan satırın değerini devam isimli değişken içerisine aldırıyorum. Kullanıcı burada eğer devamın içerisine E harfini göndermişse buradaki işlemleri tekrar tekrar gerçekleştirilmesini istediğimiz için while döngüsü oluşturarak devam içerisindeki değer eşit eşit ise büyük harf olarak E'ye veya devam içerisindeki değer eşit eşit ise küçük harf olarak E'ye. Buradaki koşulumuz sağlandığı takdirde tekrar tekrar olarak do'nun içerisine gönderilmiş olacak. Bu yüzden bir kez startı verdikten sonra işlemlerimize bakalım. İlk etapta çarpım tablosu oluşturulacak sayı istiyor bizden. Örneğin 5 sayısını gönderdim. Doğrudan 5 sayısının çarpım tablosunu 10'a kadar çıktı halinde bize gösteriyor. Ardından bize sormuş olduğu soruyla beraber yine E harfine basıp Enter'a basıyorum. Tekrar işlemimiz başa döndürülerek bizden yeni bir sayı bekliyor. Bu yüzden 7 değerini gönderdim. 7 rakamının 10'a kadar çarpım tablosunu doğrudan yine göstermiş oldu. Herhangi bir tuşa bastığımızda doğrudan uygulamayı sonlandırıyor. Bu dersimizde while ve do while örneklerini gördük. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere arkadaşlar.